Merhaba, yeni bir program formatıyla karşınızdayız. Bu programda hayatın tüm renklerini etikten politikaya birlikte konuşmaya çalışacağız. Bugün on Aralık. on Aralık İnsan Hakları Günü. on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde kabul edilen İnsan Hakları Beyannamesi'nden dolayı bugün de bütün dünyada İnsan Hakları Günü olarak kutlanıyor. İnsan hakları açısından bakıldığı zaman durumumuz nedir? İslam dünyasındaki durum nedir diye baktığımız zaman maalesef iyi şeyler söyleyemiyoruz. İslam dünyasının durumu belki dünyanın diğer ülkelerinden çok daha kötüdür diyebiliriz. İslam dünyası kocaman bir coğrafya. Bu coğrafyanın farklı yerlerine bakıldığınız zaman ister seküler yönetimler olsun, ister krallıkla yönetilen devletler olsun, ister İslam hukukuyla, isterse İslamcıların yönettiği ülkeler olsun, baktığımız zaman Müslümanların ciddi manada insan hakları problemlerle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Yalnızca Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkelerde değil, Müslümanların azınlıkta olduğu ülkeler gibi, Müslümanların azınlıkta olduğu Burma, Hindistan ve Çin gibi ülkelerde de azınlıkta olan Müslümanların insan hakları ile ilgili bir takım problemlerle karşılaştıklarını, ciddi problemler yaşadıklarını müşahede ediyoruz. Bu insan hakları problemlerinin arkasında ne var? İnsan hakları problemlerinin arkasında Müslümanların zihinsel bir takım eksiklikleri mi var ya da dini, kültürel açıdan bir takım eksikliklerden mi kaynaklanıyor bu yaşanan problemler, yoksa başka bir takım sebepler mi aramak lazım? İşte bu programda bunlar üzerine konuşmaya çalışacağız. bin dokuz yüz kırk altıda Tunus'un müftüsü, baş müftüsü Tahir bin Aşur, Makasıd-ı Şeriat-ı İslamiye diye bir kitap yazar. Bu kitap önemli bir kitap çünkü İslam hukukunun temel maksatları, gayeleri nelerdir? Bunları belirlemeye çalışır. Bu kitapta çerçevesini çizdiği temel gayelere baktığımız zaman der ki İslam hukuku insanların dini özgürlüklerini, insanların dini haklarını korumayı, insanın fiziki, insanın bedensel can güvenliğini korumayı, insanın aklını, insanın malını, mülkiyet hakkını korumayı hedefler. Hatta doğmadan önce bile çocuğun bir takım hakları vardır. Bu hakların korunması önemlidir. Bu hakların korunmasını e, İslam hukuku temel gaye olarak hukuk kurallarını vaz ederken gözetmiştir diye ifade eder. Bu çerçevede bir kitap yazar. Makasıd-ı Şeria biraz daha geniş çerçevede farklı ilim adamlarının perspektifiyle baktığımız zaman aynı zamanda ırz yani insan onurunun da korunması gereken temel esaslardan birisi olduğunu belirtildiğini İslam hukukçuları tarafından müşahede ediyoruz. Aynı zamanda özgürlüklerin de, insan özgürlüğünün de korunması gereken temel haklardan birisi olduğunu görmekteyiz. Şimdi bakalım. İnsanın dini hakları var, insanın can güvenliği ile ilgili meseleler var, insanın aklı, insanın aynı zamanda işte malı, mülkiyeti, doğumdan önceden itibaren hak ettiği bir takım hususlar, bir takım hakları var, çocukların hakları var. Aynı zamanda insanın onuru ve insanın özgürlüğü gibi yedi tane temel hak var. Bu temel haklar açısından bakıldığı zaman aslında İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ndeki otuz maddenin her birini bu haklardan birinin altına koymak mümkün. Hatta şöyle sınıflandırıyorlar. Yani bu hakların zaruri olanları var, zaruri olmayanları var. Zaruri olanları ne demek yani? İşte olmaz, olmazsa olmaz. Yani hayat mesela, insanın canı. İnsanın canı tehlikedeyse insan muhakkak canını, insan canını tehlikeden koruyacak tedbirler almak zorundasınız. Ve yeni bir takım kurallar belirlerken bu hususu, yani insanın can güvenliğinin esas olması kuralını gerçekleştirmek zorundasınız. Aynı zamanda insanın canına fiziki açıdan zarar verecek, insanı yaralayacak, insanı zorda bırakacak, hayatını, geçimini zorlaştıracak bir takım meselelerde de yine insanın yaşamasını kolaylaştırıcı tedbirlerin alınması gerekir. İnsanın yaşamasını, hayatını iyileştirici tedbirlerin alınması gerekir. İşte bu çerçevede bakıldığı zaman aslında İslam hukukunun perspektifinin Müslüman din adamları tarafından, İslam alimleri tarafından çok önceden belirlendiğini görüyoruz. Bu, bu konsept, yani e, makasıd-ı şeria, maslahat konsepti aslında onuncu miladi asırda yaşamış İmam Gazali'nin hocası Cüveyni tarafından ilk defa belirlenmiş. Yani bin yıldan beri Müslümanların bildiği bir konsept. Bu konsept perspektifinden bakıldığı zaman e, insanlar işte e, herhangi bir şekilde e, dini haklarından, özgürlüklerinden mahrum edilmemeli, can güvenliğinden mahkum, mahkum edilmemeli. İnsanlar aynı şekilde e, mallarına, mülklerine insanların el konulmamalı. Fakat bugün <laughs> baktığımız zaman, içinde yaşadığımız ülkede, Türkiye'deki şartlara baktığımız zaman İslamcı bir e, ideolojinin, İslamcı olduğunu söyleyen bir iktidarın e, yönetimi altındaki insanlar ne can güvenliği kalmış, ne mülkiyet hakları korunuyor, ne insanların akılla alakalı. Yani İslam insanların aklının korunmasını emreder. Bunu korunmak için de içki yasağını bu kural üzerinden delillendirir, gerekçelendirir. Peki bakıyoruz bugün içki yasağını geçtik. Yani Türkiye'de artık insanlar devlet eliyle, politikacılar eliyle İnsanların çok rahat bir şekilde eroin kaçakçılığı, esrar kaçakçılığı yaptığı, hatta esrar kaçakçılığını bazı İslamcı yazarların açıktan övdüğü, methü sena ettiklerini ile karşı, karşı karşıya kalıyoruz. Bir durumla, tehlikeli bir durumla karşı kalıyoruz. İnsan onuru diyoruz, İnsan onuruna bakıyoruz. İnsanlar daha yargılanmamış insanlar, daha henüz suçları tespit edilmemiş insanlar, en küçük bir suçlamayla hapishaneye düştükleri zaman ya da karakollara düştükleri zaman çıplak aramaya maruz bırakılıyor. yediden yetmişe kadınlar, yaşlılar, sakatlar, ne olduğuna bakılmaksızın insanlar çıplak arama gibi insan onurunu aşağılayıcı bir takım muamelelere maruz kalıyor. Peki bu insanlar bilmiyor mu? Bunların danışmanları yok mu? Bunların fikir aldığı ilahiyatçılar, e, hocalar, her zaman iltifat ettiklerini söyledikleri bir takım din adamları yok mu? Tabii ki var. Onların makasıd-ı şeriadan haberleri yok mu? Olmaz mı? İlk defa makasıd-ı şeria konusunu gündeme getiren Türkiye'de şu anda iktidara danışmanlık yapan insanlar, fıkıh profesörleri, fıkıhta, hukukta kendilerinin Hanefi olduğunu iddia eden bir takım şeyhler. Bunlar bu konuları tabii ki biliyorlar. Fakat neden ses çıkarmıyorlar? İşte sorunun, bu sorunun can alıcı cevabı nerede yatıyor? bin dokuz yüz kırk altıda Tahir bin Aşur böyle bir ulemanın İslam geleneğinden hareketle böyle bir konseptle ortaya çıktığı zaman çok ilgi, ilgi çekiyor. Fakat bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İran devrimi birçok şeyi Türkiye'de olduğu, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de birçok şeyin değişmesine sebebiyet veriyor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda kırk dört kırk beş gibi Mevdudi'nin İslamcılık ideolojisini ortaya attığını, temel kitabı dört terimi yazdığını ve onu takiben İslamcılık ideolojisinin sürekli kuvvet kazandığını, güçlendiğini müşahede ediyoruz. Fakat İran devrimiyle birlikte insanlar şunu fark ettiler, Türkiye'deki insanlar da ha bu olabilirmiş. Yani bir İslam hukukuna göre bir devlet kurma imkanına sahibiz. O halde biz de mücadele edelim. İran'da olduğu gibi bir İslam devleti kuralım. Böylece din adamları, diyanetçiler, ilahiyatçılar bir itibar kazansınlar, bir değer kazansınlar, danışılsın, fikirlerine itibar edilsin şeklinde bir yaklaşımla yetmiş dokuzdan sonraki Türkiye'deki dindar insanların çoğunluk itibariyle, hocaların özellikle din adamlarının çoğunluk itibariyle İrancılık değil bu, İran'dan etkilenme, yani İslamcılık dediğimiz bir hadise. Bu, bunun neticesinde, bunun sonucunda E, siyasi arayışlar içine girdiklerini ve siyaseten adeta bir bekleyiş içerisinde, bir açlık içerisinde, iktidar açlığı içerisinde olduklarını müşahede ediyoruz. Aynı şeyi siyasetçiler de tabii farkında. Çok tabii farkındalar ve meselenin e, Nereye gideceğini biliyorlar, ellerindeki malzemenin ne olduğunu biliyorlar. İnsanlara gidip bir siyasetçi, bir belediye başkanı evinde ziyaret edip iltifatlarda bulunduğu zaman sen bizim danışmanımız ol, bize danış, biz sana danışalım dediği zaman bu insanların, bu fıkıh profesörlerinin, hadis profesörlerinin zaten yani bekledikleri bir şey bu, istedikleri bir şey. Bu çerçeveye, bu yöne doğru onların da kaydığını müşahede ediyoruz. İşte bunun neticesinde bugün geldiğimiz noktada baktığımız zaman ne olup bitiyor? Bugün geldiğimiz noktada evet, din adamları bir takım makamlara kavuştular. Oğulları, damatları rektör oldu, müdür oldu, bir takım yerlerde iş sahibi oldular ama dinin itibarı yerle bir oldu. Dinin itibarı şu anda yaşadığımız geçmiş dönem itibariyle bakıldığı, bakıldığı zaman yüzyıllar içerisinde en kötü durumda olduğunu, Türkiye'deki dindarların, din adamlarının itibarının en kötü durumda olduğunu müşahede ediyoruz. Dinin itibarını mahvettiler fakat kendi ikballerini kurtardılar. Kendi ikballerini kurtarmak, yani bir takım maddi menfaatlere kavuşmuş olmak, güce kavuşmuş olmak, güç sahiplerine yakın olmak onlar için ilk anda gerçekleşmesini istedikleri, arzu ettikleri bir şeydi. Ama bu arzunun karşılığında dini heba ettiler. Dini değerleri maalesef ayaklar altına alınmasına ses çıkarmadılar. İktidar ne yaparsa haklıdır. Çünkü İslamcı bir iktidar var, her şey daha iyi olacak dediler. Hırsızlığa göz yumdular, yolsuzluğa göz yumdular. İnsanların haklarının, hukuklarının çiğnenmesi karşısında asla seslerini çıkarmadılar. Zaten şu andaki süreçte, şu andan itibaren de isteseler de böyle bir şeyi yapma imkanına sahip değiller. Artık korku hükmediyor. Korku imparatorluğunda maalesef Türkiye yaşıyor. İşte insanların ırzlarının, yani insanlık onurlarının korunması. Aslında Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam veda haccında insanlara veda ederken, insanlara mesajını iletirken sizin şu gün nasıl kutsal bir günse, Kabe nasıl kutsalsa, Mekke nasıl kutsalsa aynı şekilde kanlarınız, aynı şekilde canlarınız, aynı şekilde sizin ırzınız, malınız birbirinize haramdır, kutsaldır. Asla kan dökmeyin, birbirinizin kanı dökmeyin, birbirinizi tahkir etmeyin buyuruyor. İçki İslam'da yasaktır. Kur'an içkiyi yasaklamıştır. Fakat içkinin cezasını belirlememiştir. Fakat insanların ırzına, namusuna, haysiyetine dil uzatmanın bir cezası vardır, bir karşılığı vardır. Bu karşılığın, bu cezanın gerçekleşmesi herkesin önünde uygulanmasının yanında artı bir ceza, bir daha böyle bir suçta bulunan, insanlara iftira eden kişinin ebediyen onun adaletini ne güvenmeyin, onun şahitliğini kabul etmeyin emri vardır Kur'an-ı Kerim'de.
Peki yani Kur'an böyle bir emirle, yani insanların korunmasını temel bir prensip olarak vaz etmiş olduğu halde bugün insan onurunun ayaklar altına alınması karşısında İslam bilginleri, tarikat liderleri, fıkıh alimleri ses çıkarması gerekmez mi? Aynı şekilde İslam hukuku bunu temel gayelerden, hukukun temel gayelerinden birisi olarak bellediği halde insan onurunun korunmasını hukukun temel gayelerinden birisi olarak İslam hukuku, İslam hukukçuları bellediği halde bugün insanlar, bugün dindar insanlar, insanların onurunun çiğnenmesine, bu Hristiyan olsun, Müslüman olsun, solcu olsun, Kürt olsun, Alevi olsun, kim olursa olsun dikkat etmesi gerekmez mi? Maalesef aynı has- bu hassasiyetin hiçbir kesime karşı, hatta dindarların kendi içindeki insanlara karşı bile göstermediklerini müşahede ediyoruz. Neden? Sebepleri üzerine düşünmek gerekiyor. Birinci sebep. İnsanlar herhangi bir şekilde bir dini değerleri aşağılayıcı bir şey söylediği zaman tahkir ediliyor, dinden çıktık, çıkmakla suçlanıyor. Ya da işte diyelim ki e, taşlanıyor, takım ülkelerde, takım İslam ülkelerinde lanetleniyor ya da işte e, tekfir, yani kafir olmakla itham ediliyor, mürtet olmakla itham ediliyor. Fakat aynı kişi, politikacı ya da ilim adamı, insanlara ait bir suç işlediği zaman, insanlarla alakalı bir suç işlediği zaman hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Hiç kimse bundan dolayı o insanı eleştirmiyor. Adam hırsızlık yapıyor, kimse eleştirmiyor. İnsanlara zulmediyor, kimse eleştirmiyor. Ya kendi iktidarı zamanında insanlar kaybediliyor, insanlar katlediliyor, işkence altında insanlar ölüyor, şehit oluyor belki bir kısmı itibariyle, bilemiyoruz. Ya da e, kendi inancına göre herkesin bir şehitlik, farklı şehitlik anlayışı var. Herkes muhakkak ki kendi inandığı yolun şehididir. İnsanlar vefat ediyor, ölüyor, öldürülüyor. Bütün bu hadiseler karşısında hiç kimse bu politikacıyı ya da emniyetçiyi ya da MİTçiyi tenkit etmiyor. Hatta televizyonlara çıkartıp bir önemli fikir adamı olarak fikirlerinden istifade etme gibi bir absürt bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. İnsanlar neden fikirlerinden dolayı, neden sözlerinden dolayı, dine alakalı, dini sembollerle alakalı sözlerinden dolayı kınanırken dinin en temel esası, dinin temel gayesi olan insan öldürme, cana kastetme, insanın ırzına, malına e, hücum etme, insanın namusunu iffetiyle oynama gibi, insana iftira etme gibi fiili suçlardan dolayı insanlar kınanmıyor.
Fiili suçlar niçin insanlar için bir problem teşkil etmiyor? İşte meselenin can alıcı noktalarından bir tanesi bu. Önemli farklardan bir tanesi bu. Bugün Avrupa'ya gittiğinizde, demokratik ülkelere baktığınız zaman insanların fikirleri ne olursa olsun, kimlikleri ne olursa olsun insanlar tolere ediyorlar. Fakat yalan söylediği zaman, bir başkasının hakkına girdiği zaman, bir başkasını tahkir ettiği zaman, bir başkasını küçümsediği zaman, devletin malını çaldığı zaman, kendi makamını, bulunduğu makamı, konumu kendi menfaat için kullandığı zaman hemen o insanın o, o insanı yargılıyorlar, toplumsal olarak yargılıyorlar, görevini bırakmak, bırakmak zorunda kalıyor, özür dilemek zorunda kalıyor. Bunun birçok örneğini Avrupa ülkelerinde, farklı ülkelerde müşahede ediyoruz. İslam dünyasına baktığımız zaman tam aksine bir durumla karşı karşıyayız. Herhangi bir şekilde dini değerlere ya da bir herhangi bir başkasının kutsalına, mesela insan insanlar çıkıp Atatürk hakkında bir şey söylediği zaman kıyamet kopuyor. Ama adam gidip bir başkasına, yaşayan bir insana e, hakaret ediyor, tahkir ediyor, yaşayan bir insanı aşağılıyor, onun yakınlarına işkence ediyor, kaybediyor. Yani hiç kimsenin umurunda değil, hiç kimse bunu bir problem haline getirmiyor. Fatih Sultan Mehmet hakkında insanlar konuştuğu zaman kıyamet kopuyor. Fakat bugün yaşayan bir insan, yani yaşayan canlı bir insan, onun hukukuna girildiği zaman kimse bunu umursamıyor. İşte en önemli farklardan bir tanesi bu. Din adamlarının politik İslam'a kayması, güç peşinde koşması, belli bir gücü, belli bir itibarı elde ettiklerinden dolayı bunu kaçırmamak, elden çıkarmamak için her şeyi sineye çekme, insan haklarını bir kenara bırakma şeklinde bir yaklaşım içine girdikleri gibi aynı şekilde ikinci bir gerekçe de insanların fikre, sembollere saygısı kadar, bir saygı varsa şayet bir saygısı kadar yapılan işe, ahlaki kriterlere, ahlaki davranışa, yapılan işteki güvenilirliğe e, saygısı yok diyelim ya da bunları umursamıyor ya da kendi de zaten kendi iktidara geldiği zaman, politik olarak güç sahibi olduğu zaman benzer şeyleri beklediği için kendisi için de bunu gayet normal görüyor. Evet, insanlar çalabilir, politikacı işte bir takım şeyler, yanlışlıklar yapabilir gibi bir düşünceye kapılıyor. Bu yaklaşım işte İslam dünyasındaki insan haklarının hakkıyla yerine getirilmemesi, insan haklarının savunulmamasının temel gerekçelerinden bir tanesi. Makasıd-ı şeria dedik. Yani hukukun temel maksatları. Hukukun temel maksatlarına bakıldığı zaman, hukukun temel maksatları insan, insanın hukukunu, diğer insanlarla münasebetini, insanın insan olması cihetiyle haklarını koruyan e, müeyyideler, kurallar. Hiçbir hukuk kuralı bunlara aykırı bir şekilde çıkartılamaz. Yeni ortaya konacak kuralların da muhakkak bunlara uygun olması gerekir şeklindeki bir anlayışa, bir yaklaşıma dayanıyor. Peki insanlar yeni problemleri çözmede bu hukuk kurallarından yararlan, yararlanmayı düşünüyorlar. Ya da daha geniş meseleye bakarak, daha geniş bir perspektiften mesela işte Taha Abdurrahman gibi Modern dönemin en önemli Arap filozoflarından birisi meseleyi önemine binaen bu konunun daha geniş perspektiften bakmak gerekir. Hem ahlaki açıdan da temel maksatlar vardır. Aynı şekilde fikri inanç açısından da temel maksat, bunlara da yoğunlaşmak gerekir şeklinde bir yaklaşım ortaya koyuyor. Bu çok güzel bir şey. Evet, hakikaten düşünce açısından işte Allah'a iman gibi, peygambere iman gibi, ahirete iman gibi temel maksatlar muhakkak ki vardır. Aynı şekilde ahlaki açıdan da merhamet gibi, işte e, vefalı olmak, nezaket sahibi olmak gibi e, ahlaki belirleyen temel gayeler muhakkak ki vardır. Fakat bunlar önemli olduğu kadar insan haklarını korumak, insan haklarına odaklanmak çok daha önemlidir. Tahir bin Aşur'un ortaya koyduğu bu perspektif kendi dönemindeki ihtiyaçların bir gereğiydi, bir sonucuydu. Eğer bu takip edilseydi, bu takip edilirken yalnız mesele yalnızca yeni problemlere istediğimiz gibi keyfi çözümler bulma noktasında kullanılmakla bu metot yetinilmeseydi, bu metot aynı zamanda insan haklarını güvence altına alma, insan haklarını savunma, müdafaa etmek yönünde geliştirilmiş olsaydı ahlaki sorumluluk açısından, yani diğer insanlara karşı taşıdığımız sosyal, siyasi, ahlaki sorumluluk açısından bu haklar dikkate alınsaydı, zannediyorum bu yaşadığımız problemleri, bugün İslam dünyasında yaşadığımız problemleri bu şekilde yaşamazdık. İnsan hakları savunusu bir avuç e, solcu aydının, entelektüelin elinde kalmazdı. Müslümanlar içerisinde de bu manada ciddi insanlar, çaba sarf eden insanlar çıkardı. En azından yapılan zulümler karşısında bu dine aykırıdır, İslam'a aykırıdır sesi çıkardı. Ulemanın, alimlerin devlet başkanlarıyla ilişkisi üzerine İmam Maturidi Hazretleri şu tespitte bulunur. İmam Maturidi der ki, Kasas suresinin yetmiş yedinci ayetinin tefsirinde. Der ki İmam Maturidi, bir ilim adamı devlet başkanıyla beraber oluyorsa, aynı karede bulunuyorsa, yemek yiyor, beraber konuşuyor, aynı karede resim veriyor ise muhakkak o devlet başkanının, o o alim, muhakkak o alimin o devlet başkanını eleştirmesi, kritize etmesi gerekir. Onu korkutması gerekir. Senin yaptığın şu şu zulümlerden dolayı Allah'tan korkman lazım, bunlar haksızlıktır demesi lazım. Eğer zulümlerini eleştirmiyorsa bir devlet başkanının ve onunla beraber resim veriyorsa, onunla beraber oturup kalkıyorsa bu ona destek vermektir, zulme destek vermektir. Çünkü sen bir rehbersin, öncüsün. Devlet başkanıyla münasebete girdiğin zaman devlet başkanı senin otoritenden, senin adından diğer insanlara karşı yararlanacaktır, istifade edecektir. Bu da benimle beraber. Yani benim zulümlerimi, benim siyasetimi, politikamı destekliyor manası bundan çıkacaktır. Eğer siz gerçekten Haktan, hakikatten yana iseniz, gerçekten İslam hukukundan yana iseniz, gerçekten insanların haklarının, hukukunun korunmasını istiyor iseniz, kendi menfaatlerinizin peşinde koşan bir insan değilseniz, muhakkak devlet başkanlarıyla, siyasetçilerle e, aranızdaki ilişkiyi kritik, kritik ilişkisi, siyasetçilerle aranızdaki ilişkiyi eleştiri ilişkisi üzerinden yürütmek zorundasınız. Devlet eleştirilmeden, devleti kritik etmeden, devleti kınamadan, politikacıyı tenkit etmeden insan haklarını savunamayız. İnsan haklarını savunmanın en temel kriteri devleti eleştirmektir. Çünkü güç sahiplerini eleştirmezseniz halkı nasıl müdafaa edeceksiniz? Halkı nasıl savunacaksınız? Halkı savunabilmeniz için güç sahiplerini eleştirmek zorundasınız. İşte bunun için İmam Maturidi Hazretleri, Maturidi mezhebinin kurucusu böyle bir prensip getirmiştir. Hatta der ki, eğer bir devlet başkanını zalim olduğu halde adil diye överse, adil olduğunu söylerse bu insanın dinden çıkmasına sebebiyet verir. Bugün dinden çıkma konusunu konuşmuyoruz. Böyle bir konuyu gündeme getirmiyoruz. Böyle bir perspektifle meseleleri ele almanın doğru olmadığına inanıyorum. Fakat dinden çıkma en ağır cezadır, en ağır durumdur. İmam Maturidi Hazretleri'nin dikkat çektiği bu durum aslında din adamlarının, alimlerin siyasetle ilişkilerinde ne kadar dikkatli olmaları gerektiğini gösteren önemli bir göstergedir. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın. Başka konularda görüşmek dileğiyle.